Oh,
Maşallah Tekrar.
oh. Arasan da bulamazsın benim gibi gamsız bir daha. Nasıl terk ettin anlamadım ama alışırım yalnızlığa da. Peki ya nereye kadar? Ya kendini kandırarak? Sana heder olamam bir daha ama içimdeki yangına bak. Dönsen de yüz veremem, kalsan da üstelemem. Laf ağızdan bir kez çıkar, anlamadın yüz kereden.
Purchase your tracks today.
Yolun sonu ne olur, kim yorgun kim yolcu bilemem ama, bilemem ama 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 arama bir daha. I'm do wanna be young, let's go mammamia. This night party online, just like all time I light. Mamma mia, mamma, mamma mia, mamma mia, mamma, mamma mia.
Purchase your tracks today.
Oh, arasan da bulamazsın benim gibi gamsız bir daha. Nasıl terk ettin anlamadım ama alışırım yalnızlığa da. Peki ya nereye kadar? Ya kendini kandırarak? Sana heder olamam bir daha ama içimdeki yangına bak. Dönsen de yüz veremem, kalsan da üstelemem. Laf ağızdan bir kez çıkar, anlamadın yüz kereden. Yolun sonu ne olur, kim yorgun kim yolcu bilemem ama, bilemem ama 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 arama bir daha.
Purchase your tracks today.
I'm do wanna be young, let's go mammamia. This night party online, just like all time I light. Mamma mia, mamma, mamma mia, mamma mia, mamma, mamma mia.
Purchase your tracks today.
Oh, mia, mamma, mamma mia, mamma mia, mamma, mamma mia, mamma mia, mamma, mamma mia, mamma mia, mamma, mamma mia.